Kendisi ile başı dertte olmak. Saat on ikiye yaklaşıyor. Çocuklar uyudu nihayet. O günlerdir uykuya hasret. Odanın içinde yapayalnız. Elinden gelen tek şey acımasız sayıklamak ve bakir sayfaları böylece kirletmek. Bazen bir meselenin olmayışına üzülüyor. Halbuki en büyük meselesi kendisiydi. Korkuları, ihtirasları, acımasızlıkları, ümitsizlikleri okuduğu her kitapta kendisini arıyordu. Bulamayınca küsüyordu. Kendisini bulduğu yazarlar büyük, bulamadığı yazarlar küçüktü. Beş günü Bartol'un Alamut'una verdi. Değer miydi bilmiyordu. Sonra bir haftasını Ayvazoğlu'nun altı yüz elli sayfalık Fikret'ine harcadı. Onunla alakalı bir yazı da kaleme aldı. Tepkiler ve geri dönüşler yok denecek kadar minnacık. Yazarken okuma ve takdir edilme ümidi sarar bütün hüviyetini. Yazıyı bitirip yayınlayınca daima bir sukut hayal. Yazmasaydı da olurmuş yani. Çünkü yazdıkları hiçbir şeyi değiştirmiyordu ve değiştirmeye de yetmiyordu. Kendisi gibi fani insanların fani teveccühlerinin esiri olmak ne hazin bir şeydi. Sefer Turan'ın Fuat Sezgin'in söyleyişini bitirdi ve sadece ezildi. Merhumun dehası, çalışkanlığı, üretkenliği, azmi, gayreti ve yaver giden tali karşısında belki kendisi de mesela entelektüel bir çevrede gözlerini açmış olsaydı, bu dünyaya durumu bugün bambaşka olurdu. Ama bunun muayyen bir teminatı yoktu. Afrika'da açlıktan can veren bir ebeveynin çocuğu da olabilirdi. Tarihte eşitlik ve adalet yoktu derdi bir tarih felsefecisi. Bundan daha isabetli tespit olabilir miydi? Bazen gaflete kapılıyordu. En vecdli ve imanlı dönemlerini, demleri bile gaflet denen o koyu tabaka tarafından kuşatılmıştı. Nefsi haddi aşarak gaybe ait bir şeyler görmek istiyordu ama şüphe ettiğinden değil, tatmin olmak için, yakin elde etmek için. Fakat bütün büyük kelam uleması bu arzunun nafile ve beyhude olduğu hususunda ittifak etmişlerdi sanki. Onu bir parça anlayan irfan ehli mutasavvıflardı. Hallaç, Bestami, Nesimi.
Feryat etse, çığlık atsa, nara koparsa yine hiçbir anlamı yoktu. Çünkü kendisi gibi aciz ve fani insanlar feryadını duysa bile ellerinden bir şey gelmiyordu. Fani olduğu için fani olanı istemiyordu. Bütün benliğiyle beka istiyordu. Ama insanlığı tüm kutsallar bekanın yolunu fenadan, yani ölümden geçtiğini söylüyordu. Fena olmadan beka bulamayacağına bir yolu yok muydu? Bekaya inanmayan ateist ve deistler de fena buluyordu. Beka bulmak tek başına yetmiyordu ona. Cennette beka bulmak istiyordu aynı zamanda. Şartlı bir beka talebi. Cehennem zebanileri arasında beka bulmak, yani sonsuz işkence görmektense fena olmayı tercih etmek istiyordu. Cehennem olsa da beka isterim diyecek kadar cesur ve irfanı geniş değildi çünkü. İlmin bir kıylu kal olduğunu yaşayarak anlamıştı. İlimden sonrası aşktı. Ancak aşk tercihe bağlı değildi. Bir incizabı sizi cezbetmesi gerekiyordu. Yani isteyen değil, istenilen olmanız gerekiyordu. İlim ile görünmeyen birçok şey aşk ile görünüyordu. Böylesi ulvi bir ilahi aşk deyimi hiç olmamıştı. Modern dünya ilmin eseriydi, aşkın değil. Bundan dolayı rasyonel çalışan modern devletlerin gözünde en iyi memur, aşık olan memur değil, bilgisayarı en iyi kullanan memurdu. Hatta yoğun aşk taşıyan memurları işten atılma tehlikesi bile vardı. O memurdu ama ne aşıktı ne bilgisayarı iyi kullanabiliyordu. Kutsal bir arayışın hakikat arayışı, Hasan Sabbah, Ömer Hayyam, Nizamülmülk hemen hemen aynı zeka, aynı kabiliyet, aynı kapasiteye sahip üç ders arkadaşı, üç hakikat tarayıcısı, biri entrikada buldu hakikati, biri makamda, diğeri melamette. Hangisinin hakikat arayışının vardığı nihai menzil daha sahih, daha sadık? Ulaşılan her menzil bir felsefenin, bir fikriyatın mahsulü olduğuna göre hangi felsefe ve fikriyat daha isabetli? Bu ölçümü nesnel ölçütler içinde yapabilecek bir fani var mı acaba şu küre-i arzda? Kendisi de zaman zaman hakikati arıyordu ama şunu çok iyi biliyordu ki daha doğmadan ezeli hakikat kulaklarına okunmuştu. Sunulmuştu zaten.
Kulağına okunan ve fıtri saike kabul edilen bu ezeli hakikatin sağlamasını yapabilecek hiç kimse böyle bir kudrete haiz değildi. Böyle bir kudrete haiz olsa bile yeni bulduğu şeyin aradığı hakikat olduğuna nasıl emin olabilirdi? Onun hakikat anlayışının çoğu akıbeti elindeki ezeli hakikati kaybetmekle neticeleniyordu. Simurg, yorucu ve korkunç bir seyahatten sonra başladığı yere gelebilmişti. Nihayetin bidayette mahvi olduğunu görmüştü. Yani çok şey bulabileceğim merakıyla yola çıkmıştı ve sonuçta hiçbir şeyi bilmediğini bildiği bir yere gelmişti. Kendisinin de hayat sergüzeşti bir parça benziyordu bahsı Simurg'a. Yaşı henüz on civarındayken alim olmak hevesiyle dalmıştı kitapların arasına. Arada otuz yıldan fazla geçti cahil olduğunu, bildiği tek şeyin hiçbir şey bilmediğini bilmek olduğunu, altı yedi dereceli ancak matematik dehalarının çözebileceği müşkil bir denklemin sonucunun sıfır çıkması gibi. Madem sonuç koca bir sıfır, bu kadar emek, alın teri niçin? Yolun başında talipler olan talipler, ah bir bilseniz, yıllar geçse de varacağınız sonucun başladığınız yer olduğunu, her şey bir tekerrürden ibaret. Tekamül gibi görünen şeyler tekerrürün bir cilvesi sadece. Tekerrür.